Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden, en son paylaşımlarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirim açık tutmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler.